Yani uzaklaşmayı hangisi akıl ettiyse vallahi şükürler olsun ya.
Bir saat öncesini al benim aracın gelişine.
Buyurun Sayın Savcım.
Bakalım. Bakalım yaklaşan olmuş mu hiç?
Ya savcım bence bunu başka yerde tuzakladılar. E ne bileyim emniyetin önünde kimse cesaret edemez ki böyle bir şeye ya. Hem sen evde değil miydin? Oranın görüntülerine bakalım.
Hayır dün gece evde değildim. Ceylin'in ofisin karşısındaydı araç sabaha kadar.
Ha. Yani Ceylin size geçince sen de Ceylin'in ofise gittin. E tamam oradaki görüntülere bakalım o zaman.
Bakalım.
Savcı Ilgaz Kaya ifade vermeye geldik.
Yapabiliriz acaba?
Ne olmuş buraya böyle darman duman olmuş ya? İfadeye alırlar mı şimdi bizi?
Bakalım göreceğiz. Biz bir görünelim de hadi.
Ceylin. Ben seni Ilgaz'a bıraktım diye hatırlıyorum en son ama.
Şşt, izliyorum.
Savcım. Büyüt bakayım ciğerim şunu biraz.
Yaklaş daha. Yok görünmüyor. Yüzünü de kapamış.
Işık da yetersiz savcım. Gündüz olsa bir derece bir şey yakalarız.
Sayın savcım. Damat Salim geldi.
İlgilenelim bakalım kendisiyle.
Şş, Ceylin. Bana bak sevinecek bir şey varsa söyle biz de sevinelim ya.
Yok öyle bir şey sus.
Şişt bana bak.
Hakkı Bey ben her şeyi halledeceğim. Siz hiç merak etmeyin. Tereyağından kıl çeker yine.
Ya bir dur bir bulaşma kardeşim ya.
İnadına yapmıyorsa ben de Ceylin değilim.
Savcım geçmiş olsun. Ya büyük badire atlatmışsınız. Resmen Allah korumuş. Ya biz geldik ama ortalık karışık isterseniz müvekkilim sonra gelsin. Malum siz şimdi bombacının peşindesinizdir.
Aynen. Katilin kim olduğunu bulalım, bombayı da kimin koyduğunu bulacağız.
İnşallah.
Vatandaş sorgu odasına alalım.
Buyurun beyler.
E aşk olsun komiser. Ya bir merhaba, bir nasılsın yok mu onca yaşanmışlık var aramızda.
İlerleyin abiciğim buyurun.
Hay hay. Takip edin komiserimizi. <laughs> Ceylin, sana da geçmiş olsun. Ya ne hayat be. Sürekli acı, sürekli korku. Bir gün yüzü görmedin ha.
Sinirlenmeyeceğim.